Arkadaşlar merhaba. Bugün işle enerjiyi ilişkilendireceğimiz ikinci video ile karşınızdayım. Bu videoda kinetik enerji ve iş enerji ilişkisinden bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda potansiyel enerji ile yine iş enerjisi ilişkisi arasında olacak. Videoda bayağı örnek de var arkadaşlar. Çok uzatmadan başlayalım isterseniz. İlk olarak enerjiyi tanımlıyoruz. Fizik için enerjinin belki çok daha fazla tanımı olabilir ama fizik için enerji bir sistemin iş yapabilme yeteneğidir arkadaşlar. Yani sizin mesela ders çalışmaya ihtiyacınız var ama enerjiniz yok. O zaman bir tane çikolata yiyip işte biraz kuru üzüm yiyip enerji tazeleyip sonra ders çalışmaya oturmanız gerekmektedir. Bu yüzden enerjinin tanımı iş yapabilme yeteneğidir. Biz bunu arkadaşlar birden fazla türe ayırabiliyoruz. Biz mekanik enerjiyle ilgileniyoruz. Özellikle 9 ve 11'de. Bu enerji türlerini biz kinetik ve potansiyel olmak üzere iki ana türde ayıracağız. Bu potansiyel de daha sonra yine bir sonraki videoda karşımıza çıkacak. Yani bu aslında bizim üçüncü videomuz. Burada da iki alt başlıkta inceleyeceğiz. Bu nedenle ilk olarak kinetik enerjiden bahsedelim. Kinetik enerji dediğimiz şey cismin hareketinden kaynaklanan enerjidir. Biz bu enerjiye kinetik enerji diyoruz. Peki kinetik enerji bir cismin kütle ve hızına bağlıdır. Sevgili arkadaşlarım, hız büyüklüğüne desek daha iyi olur. Bu durumda kinetik enerjiyi biz 1 bölü 2 mv kare formülüyle hesaplıyoruz. Bu durumda cismin kinetik enerjisi kütle ve hızın karesiyle doğru orantılı olmuş oluyor. Yani bizim için enerji birimi yine Joule eşit oluyor. Skaler bir büyüklük buluyoruz. Yani bunda da yine yön yok aslında. Artılık ve eksilik artma ya da azalma anlamına geliyor sadece. Onun dışında sevgili arkadaşlarım yine skaler bir büyüklükle uğraşıyoruz aslına bakarsanız. Peki devam edelim. Örneklerimiz var. Basit örnekler. Şimdi ilk olarak diyor ki kütlesi 60 kilogram olan bir çocuk şekildeki gibi dörtlük hızla giderse o zaman kinetik enerji 1 bölü 2 çarpı 60 çarpı 4'ün karesi olur. Ben bu durumda buraya 62'ye böldüm 30, 4'ün karesi 16 çarptım 480 jüllük bir enerji bulmuş oldum. Bu çocuğun kinetik enerjisi 480 jülmüş. Burada da bir bisikletli arkadaş var. 5'lik bir hızla hareket ediyormuş. O zaman 45 kilogram kütlesi varsa bu çocuğun, bisikletin kütlesine de M dersek, kinetik enerjiyi de biliyoruz. O zaman yazalım. E kinetik eşittir 1 bölü 2 45 artı M'nin V kareyle, yani 5'in karesiyle çarpımı. Peki enerji ne kadarmış? 650 eşittir 1 bölü 2 çarpı 45 artı M çarpı 25. Bakın şimdi buradaki 25 ile 650'yi sadeleştirdiğinizde şöyle bir kenarda bölebilirsiniz istiyorsanız. 2 kere var 50. 15 kaldı. 15'te 25 yok. 0 aşağıya indi. 6 kere 25 150 yapar. Demek ki 26'ymış burası. 26 eşittir 1 bölü 2 çarpı 45 artı M oluyor. Bu 2 de karşıya çarpım durumunda geçti. 26 ile 2'yi çarptınız. 52 eşittir 45 artı M. Buradan 45'i karşıya attınız. M buradan 7 kilogram çıktı. Yani bisikletin kütlesi de 7 kilogrammış değerli arkadaşlar. Bir sonraki soru. Kütlesi 500 olan bir araba sabit V hızıyla gitmektedir. Arabanın kinetik enerjisi 25 kilojül. 1 kilojül 1000 jüle eşittir. O zaman ben buraya 25.000 jül eşittir 1 bölü 2 çarpı 500 çarpı V kare dedim. Bu iki sıfırla bu iki sıfırı götürdüm. Bu 5 ile bu 25'i sadeleştirdim. Burada 5 kaldı. Yani 50 eşittir V kare bölü 2 oldu. 2 karşıya çarpım durumuna geçti. V kare 100 oldu. V de buradan 10 metre bölü saniye çıktı. Her iki tarafı köke alırsanız 100'ün kökü 10 olur değerli arkadaşlar. Evet, bir sonrakinde de kinetik enerjileri yazmamızı istemiş. Diyor ki E eşittir 1 bölü 2 mv kare. Ben diyor size bunu 20 verdim. Tamam, bunu yazdık. Şimdi ikincisini yazalım. E2 1 bölü 2 çarpı m bölü 2 çarpı v kare. Şimdi arkadaşlar bizim elimizde bakın şurası var. Gördünüz mü? Bakın şu boyadığım kısım. Burası bize 20 verilmiş birinci şekilde. Altta bir de 2 kaldı. 22'ye böldünüz ne oldu? 10 jül çıktı burası. Peki bunu 2m yapsaydık, yani üçüncü şekle baksaydık, o zaman 1 bölü 2 çarpı 2m çarpı v kare olacaktı. Yine bakın yeşille boyuyorum. Burası, burası, burası bize verilmiş 20 olarak. Ve elimizde de bir tane haricen 2 kaldı. 2 çarpı 20'den de burasının 40 joule çıkmasını bekliyoruz. Yani buradan çıkan sonuç şu. Eğer aynı hızla giden 3 farklı arabadan bahsediyorsak ya da cisimden, kütlesi büyük olanın enerjisinin büyük olması beklenir. Peki geldik bir başka soruya. Bu sefer kütleleri eşit tutup hızları değiştirmiş. Yani demiş ki birinci şekil için 1 bölü 2 mv kare, Eşittir 20 jüle. O zaman ikinci şekli yazıyorum. 1 bölü 2 m çarpı v bölü 2'nin karesi. Bunu daha güzel yazalım. 1 bölü 2 çarpı m çarpı v kare bölü 4. Değil mi? 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4 yapar. Peki bize burayı vermiş miydi arkadaşlar? Şurayı verdi 20 jül olarak. O zaman ben buraya 20 yazarsam 20 çarpı 1 bölü 4'ten 5 joule olacak. Peki üçüncü enerjiye bakalım. 1 bölü 2 çarpı m çarpı 2v'nin karesi. Yani buradan 1 bölü 2 m 4v kare yazabilirim. Yine bize 1 bölü 2 mv kareyi 20 vermişti. Bunun 4 katını almam lazım. O zaman da 80 joule çıktı. Yani burası 5 joule çıktı. Burası 80 joule çıktı. O zaman buradan şöyle pratik bir yol geliştirebilir miyiz? Aynı cisim için. Eğer hızınız V ise siz bunun enerjisine E derseniz, hızınız 2V olduğunda enerjiniz 4E oluyor. Hızınız 3V olduğunda enerjiniz 9E oluyor. Hızınız 4V olduğunda enerjiniz 16E oluyor gibi gidebilirsiniz. Yani sizin hızınız neyse karesiyle orantılı enerji alabilirsiniz. Tam tersi de doğrudur. Mesela enerjiniz E iken hızınız V ise enerjiniz 2E olduğunda hızınız kök 2V olur. Çünkü kök 2'nin karesi 2'ye eşittir. Ya da enerjiniz 3E olursa hızınız kök 3V olur. Enerjiniz 4E olursa hızınız kök 4V ya da 2V olur değerli arkadaşlar. Evet, burada bir hata olmuş sanırım. Aynı soruyu bir kere daha koymuşuz. Bir kere daha aynı işlemleri yapmayalım isterseniz. Şimdi geldik buna. Birincisi K'nın enerjisi, ikincisi L'nin enerjisi. Bunların oranını sormuş bize. Yazıyorum. K'nın enerjisi 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 4'ün karesi. 2'ler sadeleşti. 16 çıktı. L'nin enerjisi 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 2'nin karesi. Bunlar sadeleşti. Burada 2 kaldı. 2'nin karesi 4. 2 ile çarptım. 8. Bunların oranı 2 çıkar değerli arkadaşlar. Bir sonraki soru, pardon konu iş enerji ilişkisi. Evet, bizim en çok eğleneceğimiz yer şurası. Şimdi biz bir cisim üzerine iş yaparsak cismin enerjisini değiştiriyoruz. Yani kuvvetin yaptığı iş cismin enerji değişimine eşittir. Burada bakın dikkat ederseniz artırmasına ya da azaltmasına demiyorum, değişmesine diyorum. Yani sizin işiniz delta E'ye eşittir arkadaşlar. Bu nedir? Delta daha önceden de biliyoruz.
Sondan ilki çıkartın demektir. Sondan ilki çıkarttığınız zaman da sonuç ne olacaktır sizin için? Enerji değişimi. İşin de tanımının Fx olduğunu biliyorsunuz. Bu işlemi yaparak da cismin son enerjisini, ilk enerjisini, kuvvetini hesaplayabilirsiniz. Şimdi buradan sonraki tüm sorular bununla alakalı. Hızlıca bunlara bakalım. Durmakta olan 2 kilogram kütleli cisim şekildeki gibi 40 Newton'luk kuvvetin etkisinde 10 metre hareket ettiriliyor. 10 metrenin sonunda. Şimdi iş eşittir enerji değişimi. Yani E son eksi E ilk. Şimdi arkadaşlarım burada durmakta olan dediğine göre başlangıçta bir kinetik enerjiniz yok. O yüzden E ilk 0. Peki işi nasıl biliyoruz? F çarpı delta x eşittir 1 bölü 2 mv kare. Tamam, bunları yazdık. F'i biliyorum 40. Delta x 10. Bakın burada söylemiş. Kütlem 2. 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı v kare. Bu 2 ile bu 2 sadeleşti. 400 eşittir v kare oldu. Buradan v de kök 400 ya da neyin karesi 400'dür diye düşünseniz 20 metre bölü saniye çıkmış oldu. Peki devam ettim bir sonrakine. Hızı 4 metre bölü saniye olan şekildeki 5 kilogram kütleli cismin sürtünme kuvveti etkisinde 8 metre yol aldıktan sonra durduğunu söylemiş. Tamam. Buradan nasıl yazacağız arkadaşlar? Fs çarpı delta x eşittir E son eksi E ilk. Tamam, yazdık. Burada hatırlarsanız bir önceki videodan sürtünme negatifti. Ben bu eksi ise son durumda da enerjisi yoksa o zaman doğrudan şöyle yazabilir miyim? Fs çarpı delta x eşittir 1 bölü 2 m v ilkin karesi. Peki sürtünme kuvvetini bilmiyorum, onu soruyor zaten bana. Delta x 8'miş. 1 bölü 2 çarpı 5 çarpı 4'ün karesi. İlk hızım 4'tü çünkü. 4'ün karesi 16. 5 ile çarptım 82'ye böldüm 40. Fs çarpı 8 40 ise buradan Fs eşittir 5 Newton gelir değerli arkadaşlar. Peki bir sonraki. Burada da 3 kilogram kütleli cismin hızını 10 değerinden V değerine çıkarttığınızda kinetik enerjisi 66 Joule artıyormuş. Buna göre V'nin değerinin ne olduğunu soruyor. Arkadaşlarım şimdi enerji değişimimiz ya bu bizim. Yani E son eksi ilk ya aslına bakarsanız. Burada kuvvet falan yok. Yani var aslında ama onu sormamış bize. Son enerjiyi bilmiyorum. 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı V kare. İlk enerjiyi biliyorum. 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 10'un karesi. İlk hız 10'muş. Bu değişimi vermiş bize 66 Joule olarak. Devam ettim. 66 eşittir 3 bölü 2 V kare eksi 10'un karesi 100, 2'ye böldüm 50, 3 ile çarptım 150 oldu. Sonra bu 150'yi karşıya attım. 216 eşittir 3 bölü 2 v kare oldu. Sonra 216'yı 3'e böldük sevgili arkadaşlarım. Bu durumda burası 3'e bölersek 60 olsa 180, 70 olsa evet 72 gibi bir şey geldi. 72 eşittir v kare bölü 2 oldu. Sonra bu iki eşitliğin karşısına çarpım durumuna geçirdik. V kare buradan 144 oldu. Buradan da neyin karesi 144'tür diye düşünürsek V'nin 12 metre bölü saniye çıkması gerektiğini hesaplamış oluyoruz. Bir başka soru, 10 metre bölü saniyelik kuvvet var. Pardon, hız var. Bir F kuvveti uygulanmış ve durmuş cisim F'i soruyor. Yani F çarpı delta X eşittir. E son eksi E ilk yazdık. Son durumda enerjiniz kalmamış, durmuşsunuz çünkü. İlk durumdaki enerjinizi biliyorsunuz. Yazdık. F çarpı 5 eşittir 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 10'un karesi. Bununla bunu sadeleştirdim. 2 kaldı. 10'un karesi 100. 2 ile çarptım 200. 5F 200'e eşitse F de buradan 40 Newton çıkar. Kıymetli arkadaşlar. Bir sonraki sorudayız. 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 30'un karesi son enerjiniz. Eksi 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 10'un karesi de ilk enerjiniz. Yani bu sizin enerji değişiminiz aslında. Bu ikilerden kurtulduk. Burası 900, burası 100. 900'den 100 çıkarttınız. Enerji değişiminiz 800 kaldı. O zaman F çarpı delta X 800'e eşitse, F çarpı 40 800 ise yani, buradan sıfırları götürdüm. 4F 80 ise F'e ne kaldı? 20 Newton gibi bir değer kaldı değerli arkadaşlarım. Evet, bir başka soru. 42 Newton büyüklüğünde kuvvet 2 kilogram kütle başlangıç sürtünme kuvveti varmış bir de, özür diliyorum. 10 Newton'luk. Tamam, onu da ekledim. 2 metre çekilirse cismin hızı ne olur? Başlangıçta duruyormuş çünkü. Tamam. O zaman iş eşittir F net çarpı delta x yazdım. O da E son eksi E ilk yazdım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim ilk enerjimiz yok. Başlangıçta duruyor çünkü. Net kuvvetiniz 32. Neden 32? 42 sağa 10 sola net kuvvet 32 olur. 2 metre boyunca çekmişsiniz. Son durumda da 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı V'nin karesi var. Bunlar sadeleşti. 64 eşittir V kare olursa V de buradan 8 metre bölü saniye çıkacaktır kıymetli arkadaşlarım. Bir başka soru.
Diyor ki sürtünme kuvveti var. 8'den 2'ye düştü cisim. Buna göre katsayı nedir diye soruyor. Tamam. Şimdi arkadaşlarım bu sefer gelin önce formülü bir yazalım. Fs çarpı delta x eşittir 1 bölü 2 m v son kare eksi 1 bölü 2 m v ilk kare dedik. Şimdi sürtünme kuvvetinin daha açık hali neydi böyle duran cisimler için? KMG delta x eşittir 1 bölü 2 m v son kare eksi 1 bölü 2 m v ilk karedir. Peki, pardon. Şimdi bu durumda her tarafta m'ler ortak olduğu için ortak m parantezinde buradaki m'leri sadeleştirelim. Ben bu durumda K'yı arıyorum zaten. G'yi 10 kabul ettik. Delta x'imiz 20 metreymiş. 1 bölü 2 çarpı son hızınız 2'nin karesi eksi 1 bölü 2 çarpı ilk hızınız da 8'di. 8'in karesi. 2'nin karesi 4. 2'ye böldünüz. Burada 2 kaldı. Burası 64. 2'ye böldünüz. 32 kaldı. Burası eksi 30 çıktı. Bu arada bunun da başında eksi vardı arkadaşlarım. Yani burası da eksi 200 K'ya eşit. O zaman ben eksiliklerden kurtulup K'yı yalnız bırakırsam 30 bölü 200 ya da 3 bölü 20 gibi bir sayı bulurum sürtünme katsayısını arkadaşlar. Evet, bir başka soru. Kütlesi M, hızı V, kütlesi 2M, hızı V, kütlesi M, hızı 2V. Şimdi bunun enerjisine E dersek, bunun enerjisi 2E, bunun enerjisi 4E. Neden? Yukarıda örneklerini yaptık. Hız 2 katına çıktığında karesiyle, kütle 2 katına çıktığında kendisiyle orantılı artıyordu. Buna göre enerji değişiminiz en büyük kimdeyse o daha fazla yer değiştirir, daha fazla iş yaptırır. Bu nedenle en büyük x3, sonra x2, sonra x1 şeklinde burada da sıralamamızı yapacağız. Peki <clears throat> diyor ki cisim ne kadarlık enerji kaybetmiş? Tamam. E sondan E ilki çıkartacağız. Sonuç eksi çıkacak muhtemelen çünkü kayıp olduğu için kaybı biz enerjide eksiyle gösteriyoruz. Bu durumda 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 20'nin karesi eksi 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 30'un karesi. Bununla bunu sadeleştirdim 2. 20'nin karesi 400, 2 ile çarptım 800. Eksi. Bununla bunu sadeleştirdim 2. 30'un karesi 900, 2 ile çarptım 1800. O zaman buradan da eksi 1000 joule çıktı. Buradaki eksiliğin anlamı kayıptır arkadaşlar. Ona da söylemiş olalım.
Peki bir başka soru. Evet, bunu buraya koymamdaki amaç da yukarıda verdiğim pratik bilgiyi kullanmanız. Şimdi hızınız 2V ise buradaki enerjiniz 4E. Hızınız V ise buradaki enerjiniz E. Hızınız 0 ise buradaki enerjiniz 0. Doğal olarak siz bu aralıkta 3E'lik enerji değişimi yaşamışken bu aralıkta 1E'lik enerji değişimi yaşamışsınız. Bu nedenle arkadaşlarım sürtünme kuvveti Fs sabitmiş yol boyunca. X1 kadar yer değiştirme yapmışsınız. 3E enerji kaybetmişsiniz. Yine aynı Fs kuvvetinin olduğu yolda X2 kadar yer değiştirip E kadar enerji kaybetmişsiniz. Taraf tarafa oranladım. E'lerden, FS'lerden kurtuldum. Bu durumda elimde kalan şey X1 bölü X2'nin 3 oldu. Yani birinci yol ikinci yolun 3 katı daha büyükmüş. Onu söylemiş oldu bize bu ifade. Peki son soruya geldik arkadaşlarım. Diyor ki F kuvveti M kütlesini sıfırdan V'ye ulaştırdı. Yani F çarpı X yaptığımızda enerji değişimimiz 1 bölü 2 M V kare oldu. Burada ne diyor? F üssü çarpı 4x yaptığımda enerji değişimim 1 bölü 2 çarpı 2m çarpı 3v'nin karesi eksi 1 bölü 2 çarpı 2m çarpı v'nin karesi diyor. Şimdi ben buradan şu ikilerden bir kurtulayım. Burası 9m v kare, burası da 1m v kare. Yani aslına bakarsanız burası 8m v kare oldu. Peki ben bunları biliyorsam, hatta şöyle de yapabiliriz. Bu 4 ile de bu 8'i sadeleştirip buraya 2 yazabiliriz. Bu durumda arkadaşlarım f çarpı x'in 1 bölü 2 mv kare olduğunu biliyorum. F üssü çarpı x'in ise 2 mv kare olduğunu biliyorum. O zaman ben bunları taraf tarafa oranladığımda aynı ifadeleri sadeleştirirsem mv kareler gitti. F değil, x'ler gitti. Bu durumda bakın burada 2 bölü 1 var. O zaman f bölü f üssü 1 bölü 2, bunu da ters çevirip çarptım 1 bölü 2, yani 1 bölü 4 mü oldu? İçler dışlar yapınca bu 4'ü f ile bu f üssünü de 1 ile çarpmam lazım. O zaman f üssü çarpı 1 4 çarpı f olduğundan f üssü kaç f çıktı? 4f çıktı. Burada da videoyu sonlandırmış olduk. Potansiyel enerji için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.